Sekreterimin aldığı buharda pişirilmiş çörekten bir ısırık aldım. Müzik. Ama bu bana 40 yıldır benden ayrı olan kız kardeşimi hatırlattı. Jujub dolgulu buharda pişirilmiş çörek, kız kardeşimle benim aramda bir anıydı. 40 yıl önce ani bir yangın ailemin hayatını aldı. Ailede sadece müzik, kız kardeşim ve ben kaldık. Geçimimi her gün şişe toplayarak sağlıyordum. O gün müzik hurdalığın sahibi ne kadar çok çalıştığımı gördü ve bana 6 dolar bahşiş verdi. Bugün kız kardeşimin ve benim doğum günümdü. Pasta sipariş etmek için bir pasta müzik dükkanına gittim. Kasiyer 3 saat sonra gelip almamı söyledi. Evde kız kardeşim yemeği çoktan pişirmişti ve müzik benim dönmemi bekliyordu. Bir sepet çörek buharda pişirmiş ve onlarla bir pasta yapmıştı. Kız kardeşimin haşlanmış elini görünce kendimi suçlu hissettim. Çörekler az pişmiş olsa da özellikle lezzetli olduklarını düşündüm. Yemekten sonra pastayı almak için pastaneye gittim. Ama ayrılır ayrılmaz kız kardeşim uzun zamandır komplo kuran insan kaçakçıları tarafından kaçırıldı. Aceleyle geri döndüğümde her şey için çok geçti. Pasta yere düştü. 20 yıl sonra New York'ta ünlü bir CEO olmuştum. Artık doğum günleri benim için anlamını yitirmişti. Tek dileğim kız kardeşimi bulmaktı. Ama kız kardeşimin şirketimin alt katında juju dolu, buharda pişirilmiş müzik çörekler sattığını bilmiyordum. Bir gün beni bulacağına kesinlikle inanıyordu. Artık hayatı zorluklarla doluydu. Müzik sadece kızının sağlık faturaları için para kazanmakla kalmıyor. Aynı zamanda engelli müzik kocasına da bakmak zorundaydı. Ama onu mutlu eden şey bugünün benim ve onun doğum günü olmasıydı. Her zamanki gibi çörek kekini yaktı. O sırada müzik sekreterim kahvaltı almak için aşağı indi. Bu sade keki görünce sekreter doğum günümü hatırladı. Müzik biraz para bıraktı ve çörekleri götürdü. Kız kardeşim bunu gördükten sonra yetişmek istedi ama tam o sırada hastaneden bir telefon aldı. Kızının durumu kötüleşmişti ve acilen ameliyat olması gerekiyordu. Müzik. Diğer tarafta sekreter kahvaltıyı bana getirdi. Ben de bir ısırık aldım ama anında çocukluğumda kız kardeşimle yaşadığım günleri hatırladım. Hemen sekreteri takip edip onu aramaya başladım. Müzik ama kız kardeşim çoktan bir taksiye binmiş ve